Merhaba arkadaşlar, ben Cihan. Bugün sizinle beraber yeni bir Minecraft bölümüyle birlikteyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bölümde sizinle beraber
Ee, normal köylü zombi. Gerçi ben niye normal dedim? Bunlar şerefsizin çocuğu, gerizekalı, mal oğlu mallar. Ben bunlara niye normal dedim? Anormal oğlu <laughs> konuşamadım. <laughs> Anormal çocuğu çocukları. Ee, bunlar anormal oldukları için ben yanlışlıkla normal dedim. Normalde normal değiller arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar e, zombi köyleri normal köylüye çevirmeyi göstereceğim arkadaşlar bugün sizlere. Şimdi her zaman olduğu gibi yine iksir masamızı alıyoruz. İksir masamız şuradaydı. Daha sonra elimize e, şöyle e, alda inelim. Boş su alalım. E, sıradan yani boş su şişesi alalım arkadaşlar. Sonra şöyle biraz aşağı gidelim. Bakın şurada maya örümcek gözü var. Şunu alıyorsunuz. Daha sonra şurada bir de barut var. Barut alıyorsunuz. Bu gunpowder bunu İngilizce kullanmayabilir. Şimdi arkadaşlar bunları suları şöyle atıyorsunuz, tamam mı? Sonra da böyle maya örümcek gözünü böyle atıyorsunuz. Bunlar kaynıyor. Bunlar kaynadıktan sonra, bunlar bittikten sonra arkadaşlar şey yapacağız. Şimdi hemen bitsin. Bakın. Ne yapacak bize? Ona göre şey yapacağız. Bakın. Ne verdi? Bir zayıflık iksiri verdi. Yani weaken. Bunları şimdiki buna içirmemiz gerekecek. Ama bunu nasıl içireceğiz? İçiremeyiz. O yüzden bunu atacağız. Ee, bakın böyle de yani biz içiyoruz. Bunun için de hemen barut devreye giriyor. Bunları tekrar atıyoruz ve barutu buraya koyuyoruz. Bunlar o splash potion olacak. Alabilenlerden. Bir de elinize arkadaşlar bir tane altın elma alıyorsunuz. Bakın şurada altın elma alıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz şuraya bakın. Bunlar oldu. Oldu mu? Aynen oldu. Bakın. Atılabilenlerden oldu gördüğünüz gibi bakın. Atabiliyorum bunları. Şimdi arkadaşlar. Hmm. Kendime attım. Sonra hemen geliyorsunuz arkadaşlar şöyle. Şunun üstüne atıyorsunuz. Ben bayağı attım da siz bir tane de atsanız yeter. Bir tane atsanız da yeter arkadaşlar. Sonra altın elmayı alıyorsunuz iksirleri attıktan sonra. Geliyorsunuz bakın kur yazıyor. Buna basıyorsunuz ve bu ne oluyor? Bu gerizekalı. Buna başlıyor. Yani
Köy olmaya başlıyor. Bunun için de bir Minecraft geçmesi gerek.
Günün hemen onu da ayarlayalım. Tam time set çekerek bunu da ayarlayabiliriz. Time set night şöyle slash time set day, bir tane daha çekelim. Time set night, bunu da yapınca galiba olur. Slash time set day yaptıktan sonra olmuştur belki arkadaşlar, olmamış. Olsun, biraz bekleriz biz de. Ha işte şimdi arkadaşlar bunun faydalarını anlatayım size. Normal P C sürümünde de bu var. P C sürümünde bunları yapmak için arkadaşlar ne yapacağız? Ee, e, yine aynısını yapacağız da. Mesela bu sizin daha kolayınıza gelir. P C'deki sürümlerde, yani orada alışveriş olduğu için Minecraft Pocket Edition'a gelmedi hala. P C'lerde alışveriş olduğu için köyleri bir yol yardımıyla, yani böyle şöyle yol çekiyorlar arkadaşlar. Ee, oyuncular böyle köyleri getiriyorlar arkadaşlar ite ite. Ee, böyle şey yapıyorlar. Ee, köylerini şey yapmaya çalışıyorlar, şehirlerini. Ee, ama bu sizin işinize gelir. Bunlar köy yapabilirsiniz. Ee, falan filan Yapabilirsiniz.
derken arkadaşlar gördüğünüz gibi bu artık bir köylü oldu. Bir köylüsün. Ee, bunu köylü yaptık arkadaşlar. Önce bunu öldürün işine Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
Gittiği için. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ee, size de faydam dokunmuştur. Ee, videoya like atmayı, yorum atmayı ve kanalıma kesinlikle ve kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.